Herkese merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyorum. Yani daha doğrusu Brawl Stars'taki kutularını açıyorum. Arkadaşlar şimdi Ultra Kupa kutusunu açalım. İlk hesabımızda. Bakalım ne çıkacak. Bismillahirrahmanirrahim diyerek açıyoruz ve 21.
Kaç? 21.
Bakalım.
Bir parlama olur. Ben de parlamıştı.
O, elmas çıktı. Aha parladı. Ve Chester.
Chester'da kostüm.
Ay muhafızı Chester. Bu kaç TL'lik bilmiyorum ve bir bakalım hemen. Ender hangi enderlikteymiş? Merak ettim.
Şimdi
Hemen hangi enderlikteymiş diye bakalım. Ben Chester'ı çok seven biriyim. O yüzden bir şey istiyorum yani.
Chester'ın bir tam bal kabağı.
Hayranıyım arkadaşlar Chester. Bakalım. Bu olamaz. Bu da olamaz diye düşünüyorum. Destansı.
Güzel.
Destansı kostüm. Yani kaç TL'lik oluyor destansı?
Abi beni de çağırsana.
Ay ben niye buna girdim?
Çağır.
Evet arkadaşlar diğer hesabımıza girelim. Evet. Giriyoruz. Diğer hesabımıza 3 altın. Bunda 115 şey var.
Ya ben ne?
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet bu kardeşimin hesabı olduğu için o açıyor diyecektik. Lan Brawl Stars kapandı.
Burası ne yaptın? En heyecanlı yerinde. Ay sen niye güncelleme yapmadın? Bunun girişi öyle değil.
Benim kendi kendine yapıyor.
Ya arkadaş. <laughs>
Arkadaşlar maalesef açamıyoruz o zaman kardeşimin hesabında.
Bozuk. Ama bir kere daha.
Tamam hadi deneyelim. Dur bu sefer ben bir tıklayayım. Bismillah. Oldu valla. Bismillahirrahmanirrahim diyerek açtık.
Bismillahirrahmanirrahim.
22 çıktı bunlar.
Bir fazla. Çok çok mükemmel.
Güzel bir şey çıkabilir. 100 elmas çıkarsa şaşıp kalırım. 8'de parladı bu da. Oo, bu kostüm bende var. Sultan Kar çok iyi.
Bitti bu kadar. Demek ki abimin dışında başka hiç kimse istemiyorum tablet.
Evet şimdi kardeşim Soli'nin hesabına giriyoruz. Ve bunda inşallah güzel bir şey çıkartırız.
Oo, arkadaşlar mükemmel kostümü var bir kere.
Evet.
O zaman ikimiz açalım.
Bismillahirrahmanirrahim diyerek açtım.
Abo 21 çıktı ya.
100 elmas çıkarsa var ya.
Ay.
Rico, tavuk Rico.
Horozunu kaçırdı.
Solin tavukları çok sever.
Evet, yolda gelirken de tavuğu gördük.
Tavuğu kovaladı Solin.
<laughs> Neyse, evet.
Benim hesabım.
Ama bunda açılmamış olabilir. Hiçbir şey.
Ben bastım.
Bakalım açılmış mı? Açılmamış.
Açık. Ha, açık mı?
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yere kaçtı ya.
Bilme ya.
Falcı Piper. Arkadaşlar şu ana kadar hiç şey çıkarmadık. Aa, bir dakika, bir dakika dur, ben şimdi hemen bir bakmam lazım.
Karakter. Falcı.
Bir de önceki senin hesabında ne çıkmıştı?
Ne?
Hangi kostüm çıkmıştı senin hesabında?
Hatırlamıyorum ki.
Nasıl hatırlamıyorsun?
Soli'ninkinde tavuk Rico çıktı.
Seninkinde?
Benim öncekinde hatırlamıyorum.
Bakayım bakalım. Oha, ikinci raf. Ras.
Karanlık Kaleper. Bende var.
Tamam. Ha, sende şey çıkmıştı. Neydi onun adı? Kal çıkmıştı.
Evet, kar.
Ya bence destansıdır ya Falcı Piper. Maş Meleği Piper, Bayraktar Piper, Stevie Poco.
Aşk. Nasıl ya?
Ha evet, Falcı Piper. Ve bakalım şey Carl.
Ma, Cupcake.
Daryl. Cupcake Daryl. Ya.
Ha, seninki destansı.
Zaten destansıydı.
Benimki güzel değil mi ya?
Çünkü bir sürü destansı var.
Tavuk Rico.
Kostüm var arkadaşlar. Aha. Gizemli mi acaba? Merak ettim.
Gizemli'de tek iki tane almışım ha.
Ve bu hesapta da öyle demek.
Yok.
O zaman bu destansı olması lazım.
Bence bir efsaneviye gir.
Efsanevi mi? Bir tane.
Yok ya. Olanı.
Varmış bu hesapta. Sırt ışık yılı. Arkadaşlar o Carl'ın kostümü ne ya? Söyleyin bize lütfen.
Neyse arkadaşlar 3 tane destansı kostüm çıkardık şu ana dek.
O da destansı sayalım.
3 destansı. Hatta 4 sayalım şimdilik. Evet, bakalım diğer hesabıma giriyorum. Açıyoruz. Bunda açılmış.
Niye açılmış?
Kuzenim açmış olabilir. Buna girelim.
Bir bakalım.
Evet, bunda var.
İşte.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim deyip açıyorum. Ne çıktı?
Kaç?
21.
21. Bir bakalım 100 elmas çıkacak mı?
Evet.
Bu destansı.
Super Ranger Brock pembe.
Bu destansı.
Bu destansı mı?
Evet.
Tamam.
İstersen bak.
5 destansı çıkardık.
Çok bilmiyorum.
5 destansı.
Bir baksana. 6 destansı alınmış.
Evet, Super Ranger.
1 2 3
Evet.
4
Super Ranger'lar şeymiş. Yani 5 destansı aldık sayalım.
5 tane.
Evet, diğer hesabıma giriyorum. O zaten bende olduğu için
Kenji alma ya.
kendi almak zorunda.
Alamazsın.
Evet, bakalım. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerek açtım yine. Bir güzel elmas çıkamaz mı ya?
21 ya. 30 niye çıkmıyor ya? Oo.
Maalesef çıkmadı. Zebani Bo şimdi seçelim. Zebani Bo şey, destansı kostüm.
Bo değil mi?
Destansı kostüm Zebani Bo.
Bo'dur değil.
Evet, Bo'nun kostümü Zebani Bo destansı kostüm. Şimdi aşağı iniyoruz ve bu senin hesabın.
Benim mi? Nasıl?
Aç. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne çıkıyor? 29.
Evet arkadaşlar, bunlar ya gizemli ya da efsanevi. Evet, ne çıktı? Bak.
Bismillahirrahmanirrahim. Mendy'nin kostümü. Belki bir daha parlayabilir.
Magma Mandy destansı olamaz diye düşünüyorum.
Ben bir bakalım.
Gizemli olması lazım. Çünkü bu kadar çok şey.
Bir gizemlilere bakalım ilk önce.
Sıfır alınmış.
Aa, efsanevi de 0. O zaman destansı demektir.
Destansı.
El Rey Primo Magma Man'de, evet.
1
6 tane destansı çıkardık.
2
Bir de sörcümüzü çıkardık.
Sağ olsun. Teşekkürler. Aa, rozet.
Tamam, burada özelliklerimizi dağıttık. Aşağı iniyoruz.
Bundan sonra şey maç atalım mı?
Gerçek kameraya girelim.
Görüşürüz.
Evet.
Ayrıca Berli.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya ama bu ne ya? Barley'e hep çıkıyor arkadaşlar. Her zaman bak.
30 çıkabilir.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve bakalım ne çıkıyor?
Ne çıktı?
21.
Ya aranızda en şanslı benim galiba.
Doktor Edgar. Destansı kostüm.
Destansı rozet mi çıkardım? Evet.
7 tane destansı çıkardık değil mi? 1, 2, 3, 4, ya 4, 5, 6, 7.
Bir tane gizemli yok ya.
Evet, 7 tane destansı çıkardık. Şimdi diğer hesabıma girelim. 4 tane destansı. Evet, Bismillahirrahmanirrahim deyip bundan da açıyorum. Bu hesap zaten çok şanssız olmuştur.
Kaçtı? Kaç çıktı?
21.
Bu şey bakın.
O kedili. Biliyordum, başıboş buldum.
O şimdi
Ama bunda nasıl olduğunu, yani bu da destansı kostüm.
8 tane destansı. Çok şanslı. <laughs>
Destansı kostüm. Evet, şimdi bu benim hesabım değil, kuzenimin hesabı ama bende var nedense, onda yok. Evet, Bismillahirrahmanirrahim deyip bunu da açıyorum.
Ben de açayım mı?
26.
26.
Bakalım bir şey, güzel bir şey çıkar.
2 kere parladı üst üste.
2 kere balladı. Küflü Mike destansı kostüm.
Oo, 3 kere.
Bir dakika dur. Bu da destansı 8, 9, 10.
9
Ve bu da destansı kostüm 11.
11. Ne?
Arkadaşlar şovunu yaptı.
Ya arkadaşlar 29 yazdı.
Ultra kupa kutusu şovunu yaptı.
2 kere parladı. Yo, bir kere mi parladı?
Ne?
2 kere mi parladı 29 yazdığında yoksa bir kere mi?
3 kere parladı.
Hayır.
Ne?
29 yazdığında.
Hangisinde? Şu an mı?
Hayır hayır, ben hani açtım ya 29 elmas.
Bak bir kere parladı tabii ki de.
Ya 26 parlıyor, 3 tane çıkıyor.
Evet.
10 elmas.
Bismillahirrahmanirrahim diyecek mi?
Güzel.
Niye çıktı? Bismillahirrahmanirrahim. Bunda da açıyoruz. Evet, bastım.
Bir bakalım.
32. 32 mi? Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ay! Mega! Mega Edgar! Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar Mecha Edgar'ı çıkardık. Yani bir efsanevi çıkardık.
Neyden?
Evet. Bir efsanevi 10 şey. Arkadaşlar. O yani
Kaç?
bir efsanevi kostüm çıkardık.
Kaç?
O neydi ya? O şeyin kostümü neydi acaba?
Edgar'ın.
O Edgar'ın zaten, evet, Nita'nın.
Nita. Nita'nınki destansıdır.
Bence de, ben de öyle düşünüyorum. Evet.
Ya ama
Ve <laughs> efsanevi var arkadaşlar. Efsanevi vardı.
bir bakalım, belki efsane değil.
Evet. Arkadaşlar şu efsaneviyle bir el oynayalım hemen.
Arkadaşlar bu kaç TL ya? Kaç elmas?
300 elmas diye hatırlıyorum.
Benim 200 elmasım var, satın alırım. Ama yok. O elması biriktirmek için at. Ya ben oynasaydım ya.
Arkadaşlar bir ara atıyorum. Becerikli Poco hesabımızda.
Pro oyuncu sen misin?
Hayır.
Bir diğer hesabıma bakayım.
Evet arkadaşlar. Çok güzel bir kostüm. Ben bayağı beğeniyorum zaten. Çok olmasını istemiştim. Yeni gelen mecha kutularda da inşallah bana çıkar diye düşünüyorum.
Vallahi ben çok şanslıyım.
Evet.
Çıkabilir mi? Çıkamaz mı?
Evet, sonunda arkadaşlar şovunu yaptı.
Bana benim efsanevi şey var mı? Lokman abi de 70 karakter var. Abi kaç ne çıkarmış?
Evet arkadaşlar.
Ha, şey.
Bu videomuz da böyleydi. Yani çok güzel çıkardık. Evet.
Abi bir maç oynayalım.
Şeyimizi de açtık. Kostüm de çıkardık. Evet. 10 destansı arkadaşlar.
11.
11 destansı, evet doğru. 11 destansı. Bir tane de efsanevi çıkardık gördüğünüz gibi. Evet, bu videoda böyle oldu. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Bir el atalım mı?
Hoşçakalın. Bay bay.